Merhaba, Kampanya İndirim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle on dört Ağustos Perşembe günü A yüz bire gelen Aldın Aldın kataloğundaki ev tekstil ve terlik ürünlerini inceleyeceğiz.
Ürünlerimize geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk haberdar olma fırsatını yakalarsınız. Çift kişilik kenar alezi korumalı yatak alezi üç yüz yirmi dokuz T L.
Tek kişilik kenar korumalı yatak alezi iki yüz yirmi dokuz T L.
Yastık alezi elliye yetmiş santim altmış beş T L.
Pierre Cardin Harmony silikon yastık yüz doksan dokuz T L.
Çift kişilik pike iki yüz doksan dokuz T L.
Erkek patik çorap beşli altmış dokuz buçuk T L.
Unisex kot şapka yüz kırk dokuz T L.
Kız çocuk pullu şapka doksan dokuz buçuk T L.
Kanatlı kurutmalık on sekiz metre asma kapasitesi varmış iki yüz doksan dokuz T L.
Ütü masası beş yüz doksan dokuz T L.
Cam diş fırçalık otuz dokuz buçuk T L.
Cam sıvı sabunlu kırk dokuz buçuk T L.
İlaç kutusu kırk dokuz nokta elli kuruş.
Soft çöp kovası yirmi litre yüz yetmiş dokuz T L.
Bunlar da üç taksit imkanı da mevcutmuş. Evet, yine A yüz birin dokuz Ağustos otuz bir Ekim tarihleri arasında geçerli olan terlik ürünlerini göz gezdirelim. Kadın tek bant terlik yüz dokuz T L.
Kadın Eva tek to- tokalı terlik seksen dokuz T L.
Kadın kemerli terlik seksen dokuz T L.
Erkek kemerli terlik seksen dokuz T L.
Kadın Betty Eva terlik doksan dokuz T L.
Kadın çizgili sauna terlik yetmiş dokuz T L.
Kadın Eva kapalı terlik doksan dokuz T L.
Kadın Eva çift tokalı terlik yetmiş dokuz T L.
Kadın tek tokalı kalın taban terlik doksan dokuz T L.
Kadın Lulu Eva kalın taban terlik doksan dokuz T L.
Kadın Ayden geniş tek bantlı terlik seksen dokuz T L.
Kadın Mia Eva terlik doksan dokuz T L.
Kadın sarmalı sandalet yüz otuz dokuz T L.
Erkek sarmalı sandalet yüz otuz dokuz T L.
Kadın kalın çapraz terlik seksen dokuz T L.
Kadın Luna Eva kalın taban terlik doksan dokuz T L.
Erkek Eva çift tokalı terlik yetmiş dokuz T L.
Erkek çizgili sauna terlik yetmiş dokuz T L.
Erkek Luna kalın taban terlik yüz on dokuz T L.
Erkek gondol formlu terlik yüz on beş T L.
Çok çirkin gözükmüyor.
<laughs> Evet.
Çocuk çift toka desenli patik file terlik dokuz T L.
altmış dokuz T L.
Kadın deniz ayakkabısı doksan dokuz T L.
Erkek deniz ayakkabısı doksan dokuz T L.
Erkek Eva kapalı terlik seksen dokuz T L.
Çocuk tavşan figürlü terlik yüz dokuz T L.
Çocuk Mago Eva terlik yetmiş dokuz T L.
Çocuk Dory Eva kemerli terlik seksen dokuz T L.
Çocuk Eva çift tokalı terlik altmış dokuz T L.
Çocuk Eva kapalı terlik altmış dokuz T L.
Hayvan figürlü terlik doksan dokuz T L. Diğer sayfamıza geçelim. Kadın mantar tabanlı terlik iki yüz otuz dokuz T L.
Kadın cırtlı terlik elli dokuz T L.
Kadın çapraz kot terlik altmış dokuz T L.
Erkek çapraz kot terlik altmış dokuz T L.
Kadın V desenli terlik elli dokuz T L.
Kadın H desenli terlik elli dokuz T L.
Kadın çift tokalı terlik iki yüz otuz dokuz T L.
Kadın tek tokalı terlik iki yüz otuz dokuz T L.
Erkek çift tokalı sandalet yüz dokuz T L.
Erkek çift toka poli terlik yüz dokuz T L.
Erkek çift tokalı terlik seksen dokuz T L.
Erkek çift cırtlı poli terlik yüz dokuz T L.
Kadın Eva kalın terlik yüz dokuz T L.
Kadın hasırlı terlik kırk dokuz T L.
Kadın ince terlik bant terlik seksen dokuz T L.
Kız çocuk çilek desenli terlik altmış dokuz T L.
Kadın çilek desenli terlik yetmiş dokuz T L.
Kadın yüksek taban sandalet yüz dokuz T L.
Kadın yüksek taban çift toka terlik yüz on dokuz T L.
Kadın kalın taban tek bantlı terlik yüz on dokuz T L.
Kadın alen tek bant terlik seksen dokuz T L.
Kadın yüksek taban aksesuarlı sandalet yüz otuz dokuz T L.
Erkek kalın taban tek bantlı terlik yüz dokuz T L.
Kadın kalın taban sandalet yüz kırk dokuz T L.
Kadın, tekrar sayfamıza geri gelelim. Kadın çizgi desenli çift tokalı terlik yüz on dokuz T L.
Kadın sargı desenli terlik yüz yirmi dokuz T L.
Erkek alen tek bant terlik seksen dokuz T L.
Erkek desenli taban tek bant terlik doksan dokuz T L.
Erkek Eva kalın taban terlik yüz dokuz T L.
Erkek kemerli terlik seksen dokuz T L.
Evet, bu ürünlerde tekrar hatırlatalım. dokuz ve otuz dokuz Ağustos ve otuz bir Ekim tarihleri arasında geçerli terlik ürünleri ve on dört Ağustos Perşembe günü geçerli olan genelde çarşaf, ev ihtiyaçlarına yönelik ürünleri inceledik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.